Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi R25 ile birlikteyiz. Bu güzel makineyi bugün biraz süreceğiz, biraz deneyeceğiz. Biraz şehir içi, biraz şehirler arası turlayacağız. Şöyle kadran selamlamamız gelsin. Çalıştıralım. Umarım bol keyifli bir video olur sizler için de. Hep böyle skuterla görüyorsunuz. Bugün bir değişiklik olsun istedim açıkçası. Bugün R25'te birlikteyiz. Şimdi bundan önce buna benzer bir RS200 incelemiştim. Kanalımda da bunun videosu mevcut. İzleyenler vardır illaki aranızda. İzleyemeyenler için söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız o uygulama nasıl yapılmış diye sordular. Sulu kaplama yapıldı demiştik o motosiklete. Onunla ilgili de yapan arkadaşla görüştüm. Uygun bir vakit ayarlayacağız. Onunla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Onun da buradan bilgisini sizlere vermiş olayım. Şimdi şöyle de göstereyim. Bütün ekipmanımızla biniyoruz motora. Sadece şu an biraz sıcak olduğu için ellerim terliyor. Eldivenleri takmadım. Onun haricinde ekipmanımız tamam. Umarım güzel, eğlenceli, bol aksiyonlu bir video olur. Lastikleri biraz ısıtalım. Biz de biraz ısınalım. Şimdi bir yandan böyle yola giderken bir yandan da sizlere motosiklet hakkında birkaç bilgi vereyim. Bu motosiklet 2019 model. Sıfır değil yani. Ama 2019 model olmasına rağmen sağlam ve temiz bir makine. Ben zaten bunu yaklaşık bir haftadır falan da kullanıyorum. Bu motorla fazla surat yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi motor da emanet bir motor. Yani duramıyorsunuz. Ondan sonra böyle kapanıyorsunuz. Bir anda bir bakıyorsunuz gazlamışsınız, yani olmuyor. Gaza getiriyor abi bu motosiklet insanı. Ama gaza gelmeyeceğiz. Yavaş yavaş, usul usul, güzelce. Racing motorla nasıl güzel gidilebilir? Artılar, eksiler. Alınır mı alınmaz mı artık bu motoru alınır alınmaz diye bir video çekilmez. Bu motoru zaten bilen biliyor. Bilmeyen de videolarını izleyebilir yani. Çok fazla sayıda neredeyse her modelinin videosu mevcut.
Daha yeni yola çıktık. Lastiklerin de biraz ısınması lazım. Tabii ki bolca ısıtacağız ama zamanı var. Arkadaşlar öncelikle tabii bir iki ufak bir gazlamamız oldu ama bu motosikleti ilk alacaklar varsa aranızda bu motosiklet oyuncak değil. Ciddi ciddi yüksek hızlara bir anda çıkabilen bir motosiklet ve inanılmaz bir insanı gazlıyor yani. Harbiden gaza geliyorsunuz. Hani ilk defa motosiklet falan alacaksanız kesinlikle bu tarz motorlara yeltenmeyin. Çok ciddi kazalar yapabilirsiniz. Onun haricinde daha önce ben motosiklet kullandım. Biliyorum sürmeyi. Ve artık R25'e geçeceğim diyenler varsa da abi motosiklet gerçekten süper sportların içerisinde hani alabileceğiniz kalite olarak en dayanıklı ve en makul motosiklet diyebilirim. Şimdi bunu niye söylüyorum? Şimdi Japon'la Çin mallarını kıyaslamak istemiyorum ama yeni çıkarılan modeller var. Gençler onlar bir, racing değil, iki, bunun gibi gitmez. Bunun gibi gitmez aga. Gördün mü? Bir anda 120-130 yani bunun gibi dayanmaz. O makineler böyle değil. Sürerken göstereyim istiyorum biraz da. Nasıl gaza getiriyor insanı. Bu makine böyle bir makine. Şimdi onlar böyle bir anda basar, evet gidersin. Ama belirli bir kilometre sonra motosikletin bir tarafında çatlama patlama meydana gelir. Kesin meydana gelir yani. Ama bu motosiklette çok şükür yani öyle bir problem yok. Kronik su problemi var falan filan diyen varsa da abi servisine götürüyorsun. Kronik problemi varsa da adamlar hallediyor zaten. Her tarafta ustası var, parçası var. Çin mallarını mesela aldınız. Şuna çok dikkat edin. Alacaklar varsa evet fiyatları bunlara göre çok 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 uygun. Şu an kara borsa motoru. Resmen kara borsa motoru abi. Yani fiyatları zaten biri yazıyor 200, biri yazıyor 300. Saçma salak fiyatlar yazıyorlar. Fiyatını o yüzden değinemiyorum yani hiçbir motosikletin. Ama fiyatından ziyade kullanışlı mı? Kullanışlı abi. Paranız yetmiyorsa sıfırına sıfırını almayın. Gidin temiz bir ikinci elini alın. Ona binin.
Yani o da çok güzel bir motor. Dandik bir makine değil. 40 binde 50 binde çok temiz makineler var yani. Çok fazla kazaya karışmamış bulabilirsiniz. Bunu arkadaşım öyle aldı. Çok da memnun. Tabii ki birkaç tane şey yaptıracağınız şeyler oluyor edeceğiniz ama o kadar olacak. Ama Çin malı motoru sıfır alıp da ikide bir arıza yaşarsanız çok fazla canınız sıkılır. Çok fazla mağdur olursunuz. Parçalarını çoğu yerde bulamazsınız. Bunları yaşayan çok fazla arkadaş var. O yüzden önermiyorum aslında. Kaliteli bir motoru ya da silindir kapağı vesaire olsa okey. O yüzden Yamaha, Honda, bilmiyorum, benim tercihim bu yönde. Motor yola yapışıyor ya. Maşallah subhanallah. Harbiden bunu sürerken anlıyorsunuz. Şimdi emanet motor olduğu için de çok fazla yüklenemiyorum arkadaşlar. Hani ben bunun top speed'ini de yapayım, görün isterim ama sonuçta yani bir emanet, ne olur ne olmaz. Motosiklet sıkıntı yani. Bir anlık bir problem yaşarsınız, tak diye devrilirsiniz. Ondan sonra bir ton sıkıntı. Bakın frenlerini de deniyorum. Ani fren. Gayet frenleri başarılı yani. Yani bu motosiklette çok fazla deneyeceğim bir şey yok. Sadece böyle sürerken görün istiyorum. Sizin de bilginiz olsun istedim. Ama ben yine scooter'cıyım ya. Yani şehir içi bu tarz motorlar bana göre değil. Çok da fazla ilgimi çekmiyor. Seviyorum evet, basıyorum falan. Güzel, hoş. Herkesin böyle göz bebeği. Herkes bakıyor. Vay ne geldi, bu kim, makine ne diye. Bu tarz şeyleri önemseyenler vardır aranızda. Ben bu tarz şeyleri çok fazla önemsemiyorum. Çünkü benim işimi görmesi lazım. Rahat edebilmem lazım. Konforlu olması lazım. Hani bu motosiklet evet alayım, hız yapayım, racing tarzı bir motosiklet. Evet, kesinlikle alınabilecek en iyi motosikletlerden bir tanesi.
Ama şehir içi sağa sola gideyim, bir iki yük taşıyorum diyorsanız, hep bir malzemem var diyorsanız abi sırt çantasıyla gezmeniz lazım. Bunun böyle bir eksisi var. Yani bununla hop alayım her şeyi çalışayım falan. Yani sırtınızda çanta, yani sırtınızda çanta taşır mısınız? Evet, çok iyi çantalar var, taşırsınız ama abi yüksek hızlarda o çanta bile sağa sol olabiliyor. Yani bu motosiklet 180 falan 200'e kadar yükselebilen bir motosiklet. Hatta yazılımla bunu çok daha fazla hızlara yükseltebiliyorsunuz. O yüzden ben önermiyorum yani böyle bir şey falan alayım taşıyayım. Sıkıntı bu motosiklet. Şimdi bunları diyeceksiniz niye söylüyorsun? Racing motor inceliyorsun ya da racing motordasın. Abi herkes racing motorda basayım gideyim. Bak işte nasıl solluyorum, nasıl kapatıyorum falan. Yani bu tarz milyonlarca video var. Ben de istedim ki yani bir scooter'la bir racing motor arasındaki farkları, binince dezavantajlarını, avantajlarını görün, bilin. Bunu almadığınız zaman bunları göremeyebilirsiniz. Ben daha önce bu motosikletten de kullandım. Bunun bir üstünden de kullandım. Şimdi scooter'a biniyorum, biliyorsunuz PCX var. O yüzden söylüyorum. Yoksa basmayı falan gitmeyi biz de seviyoruz. Böyle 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 gazlamayı biz de seviyoruz yani. Yeter mi gençler? Yeter mi? Emanet dedin, şöyle dedim, böyle dedin. Şimdi de motorun ciğerini söküyorsun diyenler duyuyorum sanki ama isteyenler vardır böyle. Biraz da hız görsün. Yoksa istediğimden dolayı değil yani. Ulan radar var mıdır acaba? Şu an bastım bastım da. İnşallah yakalamazlar. Plaka da açık. Neyse efendi efendi gidiyoruz ya. Yok bir şey, yok bir şey. Gaza gelme Erdi. Gaza gelme. Şurada bir yanlasak ama. Ah. Söz verdim arkadaşa. Dikkatli kullanacağım diye. Selam olsun, gayet de dikkatli kullanıyorum yani. Farkındasın brocum. Teşekkür ediyorum bu arada. Bu motosikleti böyle verip emanet edip güvendiğin için. Sıkıntı yok aramızda zaten biliyorsun. Ama arkadaşlar siz de yanlış anlamayın diye araç sahibine de, daha doğrusu pardon araç diyorum ya. Motosiklet sahibine de buradan ekstra teşekkür ederim. Yollar da çok bozuk be.
Tık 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 tık. Yalnız bir artısını söyleyeyim. Benim scooter'dan amortisörleri çok iyi be. Vallahi pamuk gibi böyle sallanıyor tıkır tıkır. Benim PCX tak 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 vuruyor abi. Racing motor ama 10 numarada bir amortisörü var yani. Racing motora göre bu kadar konfor çok çok güzel. Çok çok güzel. Güzel motor. Basalım mı seninle biraz? Gazla geliyorum. Gaza geliyorum. Vallahi gençler şaka değil. Hani sürerken de değil. Gerçekten bu motosiklet gaza getiriyor. Yani belki birkaç kere, 4 kere, 5 kere söyleyeceğim bu kelimeyi, belki daha fazla. Ama lütfen, lütfen gerçekten ekipmanınızla binin. Özellikle motosikleti çok iyi tanımıyorsanız iyice alıştıktan sonra yüksek hızlara çıkın. Çünkü ciddi kazalar yapabilirsiniz ve bunların çoğu da Allah korusun ölmenize ya da sakat kalmanıza sebebiyet verebilir. Bu motosiklet oyuncak değil. Bunu niye söylüyorum? Belki bir iki arkadaşım bu videoyu izler. Belki ona bir vesile olur. Daha fazla dikkat eder. Ama harbiden böyle. Harbiden böyle. Öyle alayım da şişme montla bu motora bineyim. Bir tane kask. Yapmayın abi. Bunu yapmayın. Canınız kıymetli olsun. Siz kıymetli olun. Kendinizi sevin. Ne demişler? Kendini sev. Motoru sev. Hayatı sev. Oo, çevirme mi var? Yok. Burada bazen çevirme oluyor. Bir anda düşmeyelim çevirmeye. Yol bozuluyor ya. Çok fazla bozuk. Çevirme var. Hassiktir. Neyse. Efendi efendi gidelim. İnşallah. İnşallah çeviren falan olmaz. İyi düşünelim. Bir şey olmayacak. Evraklarımız tam. Sıkıntı yok. Geçersin Erdi. Hadi bakalım. Egzoz da ötüyor anasını satayım ya. İçten içe panik yaptım şu an. İşte abi R25'in böyle de bir şey var. Ne zaman çevirme korkuyorsun. Hop durduracaklar mı? Hop egzoza bakacaklar mı? Hop ona buna dikkat edecekler mi? Ha, bazı polislerimiz de var, sağ olsun var olsun. Bizleri düşünerek bunları yapıyorlar ama biz de sevdiğimiz için bazen sağıyla soluyla oynadığımız için motosikletleri ister istemez çevirmeye yaklaşınca bir kalp atışlarımız güm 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 olmuyor değil. İyi ya, kimseyi çevirmiyorlar. Ben de gideyim bari. Kaç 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 kaç. Kaç baba kaç. Basayım mı?
5. vites 140. 150 olur mu? 150'de bırakacağım. Şuradaki bozuk yer vardı. İnşallah görmüşsünüzdür bilmiyorum ama korkuttu beni. Bir an zıplar mıplar dedim. Telafisi olmaz bu işleri. Ya bu motosiklette de şimdi diyeceksiniz çok eksik konuşuyorsun falan ama söyleyeceğim abi, aklıma ne geliyorsa o yani. Sürüş pozisyonu bir yerden sonra çok yormaya başlıyor ya. Belim ağrıyor. İnanılmaz derecede şu an belim ağrıdı. Rahatsız oldum vallahi. Eğilmek zorunda kalıyorsun yüksek hızlarda ister istemez. Bu da sizi kasıyor. Biz burada yavaşlayalım. Şöyle çekelim kenara. Burayı geçmeyelim. Şöyle duralım. Aynen dayı. Bir saniye dayıcığım, alacağım. Şunu bir boşa alayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bir şeye ihtiyacın var mı? Bir de sorayım dedim.
Var yok yok, ben durdum su sigara içmeye.
He, ben de bir.
Bunları giydim.
Vallahi dayı iyi yapmışsın bak, helal olsun ya.
Ya hastayım zaten, kovayım ben.
Geçmiş olsun.
Bu anladın.
Bak örneksin ya, bak şu an kamera da açık. Vallahi çekiyorum seni. Bak örnek motosiklet sürücüsü bak arkadaşlar.
Ya.
Adam dayıcığım bu motosiklete biniyor ama kendini de koruyor. Değil mi?
Tabii canım.
Ekipmansız binilmez bunlara.
Baktım su içeceksin sen, anladım ben istedim bari.
Vallahi dayı nefesim daraldı, kurudu ağzımın ya.
Yola susuz çıkmam.
Biraz dedim su içeyim, bir mola vereyim 5 dakika.
Susuz çıkmam yola.
Değil mi? En güzeli ya.
Ha bak solda gel gel. Kaç kişi oldu dağıtıyorum. 12 tane de ondan.
Vay Allah razı olsun. Bol bol sevap kazanıyorsun ha.
Hep motorlar arkadaşlar denk geldi ya sağ ol.
Vallahi helal olsun.
Balık. Okuyorum motor her yere bak. 12 tane yolda böyle durmuştum. Bir kadınla bir adam. Onlar da susuzmuş.
Vallahi.
Ha çeşme gibi yer var baktı orası akmıyor. Dedim su içelim hemen çıkardım 2 tane oldu ya. Ne olur ya yap iyiliği at koyuyor ya.
Aynen öyle vallahi. Nereden nereye gidiyorsun şimdi?
Balıkesir Susurluk'tan İzmir Selçuk'a gidiyor.
Oo, Balıkesir'den Susurluğa.
Susurluk'tan. Ha, bak Susurluk daha ileride Balıkesir'den.
300 kilometre yaptı.
Tabii canım. Ben 4-5 yıl oldu gidiyorum geliyorum.
İnşallah.
Benim oğlum var orada matematik öğretmeni.
Nasıl gidiyor? Gidiyor mu bari bu kadar yol?
Bunun 50'lik bunun 135'lik yaptı. 135'lik yaptı ödüyor.
Vallahi bak işine geliyor.
Tabii geliyor vallahi.
Elimiz ayağımız ya işte. Yürüyemiyoruz, onunla gidiyoruz.
Değil mi?
Yani hadi hayırlı yolculuklar, kazası belası Allah'a emanet olun.
Dayıcım kazası belası. Çok karanlığa kalmayın.
Artık dönüş yolu ufaktan ufaktan biz de kaçalım buralardan. Oo, tünelden çıktıktan sonra hava nasıl böyle soğukmuş, inanılmaz. Buz gibi. Bu ne abi? Niye böyle bir anda hava durumu buz gibi oldu anlayamadım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz karanlığa kaldık. Daha doğrusu <laughs> oldukça karanlığa kaldık. Videoyu şu an burada bitirmek istiyorum. Zaten birazdan da eve geçmiş olacağım. Sizlere veda etmeden önce kanalıma abone değilseniz beni desteklemek için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Yine R25'te daha farklı video çekmemi isteyen olursa da çekerim arkadaşlar. Yani bunu da söyleyeyim. Hatta yakın zamanda şunun da bilgisini vereyim. 0 R25 videosu çekmek istiyorum. Bir arkadaşım aldı. Hatta çekecektik ama bazı araya aksilikler girdi. Bir türlü müsait olamadık. Nasipse önümüzdeki günlerde uygun bir zamanda 0 R25 videosu gelecek. Bunu buradan söylemiş olayım. Bakalım hangi renk, nasıl, ne kadar alındı, eski modellerle yeni modeller arasında farkı nedir vesaire vesaire. Değişik, güzel, eğlenceli bir video olacak diye umut ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayal et Yaşa'ya abone olmayı sakın unutmayın. Hep birlikte hayal edip yaşayalım arkadaşlar. Bay bay.